Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Asıl mevzu nedir? Tamer Korkmaz. Türkiye Cumhuriyeti bağımsız ve egemen bir devlettir. Kimden hangi silahları alıp alamayacağını A B D'ye veyahut herhangi bir devlete soracak değildir. Haydut A B D bu minvalde kendisini izni veya onayı alınacak devlet olarak görüyor, böyle görmekle halt ediyor. Türkiye'mizin Rusya'dan S dört yüzleri satın alması bağımsızlığının tezahürüdür. A B D'nin kabullenemediği, bozuk çaldığı işte bu bağımsızlıktır. Boyunduruk vuramadıkları Türkiye'yi ilan ettikleri yaptırımlar vasıtasıyla kontrol altına alabileceklerini sanıyorlar. Hiçbir yaptırım, ambargo, tehdit, baskı veya markaj bağımsız Türkiye'ye sökmez, onu yolundan döndüremez. Dahası bu yaptırımlar Türkiye'yi iyice bileyler. Son tahlilde zararlı çıkan da A B D olur. NATO üyesi Türkiye'ye CAATSA kapsamındaki aşağılık yaptırımlar, A B D'nin Türkiye'ye düşmanlığının tescillenmesidir. Bu hasmane tavırlarının devam etmesi, Türkiye'de NATO'ya üyeliğin ciddi manada sorgulanmasını beraberinde getirecektir. Türkiye'nin savunma sanayindeki devasa atılımları A B D'yi panikletiyor. Bu atılımların gelişmenin çok daha ileri boyutlara ulaşacağının farkındalar. Türkiye'nin belli bir müddet sonrasında savunma sanayi ürünlerini ihraç eden bir ülke olarak uluslararası alanda söz sahibi haline geleceğini de öngörüyorlar. Bunu düşündükçe de kuduruyorlar. İşte bu gidişatı yaptırımlarla başlayıp engellemenin peşindeler. Ama velakin engelleyemeyecekler. Artık ne yapsalar beyhudedir. Rubicon geçildi. Neticede sarı fırıldaktır. Barack Obama'nın başkanlığı döneminde Türkiye A B D'den Patriot füze sistemi almak istemiş ancak Washington yönetimi ısrarla buna yanaşmamıştı. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüzleri satın alma süreci böylelikle başlamıştı. Beyaz Saray'daki son bir ayını yaşayan Sarı Kovboy bu noktada Türkiye'nin haklı olduğunu da söylüyordu. Üstelik daha birkaç gün öncesine kadar yasayı veto edeceğinden bahsediyordu. Buna rağmen serde fırıldaklık olduğu için hop dönüverdi ve yaptırımları imzaladı Sarı Kovboy. Velhasıl mevzu bahis olan Türkiye'ye düşmanlıksa A B D'de cumhuriyetçiler veya demokratlar anında birleşiveriyorlar. O cümle şöyle kurulmalıydı. İran Cumhurbaşkanı Ruhani, Trump için hukuk tanımaz, kanunsuz, katil ve terörist olan bir adamın başkanlıktaki son günlerini yaşamasından dolayı çok mutluyuz dedi. Eğer al birini vur ötekine deseydi çok daha isabetli olurdu. Yani şudur, bir hukuk tanımaz, kanunsuz, katil ve de terörist başkan gidiyor, onun yerine ise başkan yardımcılığı dönemine atıfla bir başka hukuk tanımaz, kanunsuz, katil ve terörist başkan geliyor. Kırk katır mı, kırk satır mı vaziyeti.
Derdi başka. H D P K K'lı vekil Garo Paylan, S dört yüzleri iade edelim, o parayla da esnafımıza destek verelim demiş. Bu lafı ederken esnafımızı düşündüğü falan yok, derdi başkadır. S dört yüzlere Türkiye'mizin savunması ve güvenliği için zaruri olduğundan dolayı karşı çıkıyor. En başta haydut A B D olmak üzere NATO'nun tehdidi altındaki Türkiye'nin güvenliğini S dört yüzlerle sağlama alıyor olması Garo'yu fena halde rahatsız ediyor. Derin patronu A B D'nin namı hesabına bin dokuz yüz seksen dörtten beri Türkiye'mize saldıran P K K terör örgütünün günümüzdeki siyasi uzantısı olan sözde partinin vekilidir kendisi. H D P K K, S dört yüzler bahsinde de A B D'nin yanında saf tuttu. Çünkü Washington'a eklemlidir. Talimatı oradan alıyorlar. Kravatlı terörist mister Demirtaş, Ekim iki bin on dörtteki kalkışmanın fitilini ateşlemeden sadece birkaç gün önce Washington'ı ziyaret etmişti. P K K'nın siyasi maşası H D P, bir tek milli meselede dahi Türkiye'mizin yanında durmadı. H D P K K, azılı düşmanımız terör devleti A B D'nin içimizdeki dublajcısı, gözcüsü ve piyonudur. A B D'sinden Avrupa Birliği devletlerine, İsrail'inden Ermenistan'ına varıncaya kadar Türkiye'nin bilumum düşmanlarıyla birlikteler, işbirliği içindeler. Düşmanlarımız için seferber oluyorlar. H D P K K asla Türkiye'nin partisi değildir. Bundan sonra da olmaz, olamaz. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.